Herkese merhaba canlar. Kizzy Tarot kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yarın 14 Şubat Sevgililer Günü nedeniyle bugünkü açılımı aklımdaki kişinin enerjileri, güncel enerjileri nedir? Bunun okumasını yapmak istiyorum. Bunun için 4 farklı deste kullanacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Kolektife açılım olacak. Herkes kendine uyanı, kendi hikayesine uyanı alsın arkadaşlar. Evet, bunları sonra açacağım. Evet, şimdi yoruma başlayalım. Aklımdaki kişinin düşüncelerinde size gelmek isteyen enerjilere hakim. Size gelmek istiyor. Enerjileri bu yönde. Sizi bir tapınak yolu, bir mabedi, bir sevgi odağı, yolunun siz olduğunu gösteren enerjilerde. Ama bunun için de duyguları ve mantığı çatışıyor arkadaşlar. Yani gidip gitmemekte, size gelip gelmemekte kararsız ama bunu zamana bırakmış, zamana yaymış. Size gelip gelmemekte bir takım kararsızlıkları var. Bulunduğu yerde, bulunduğu durumdaki çatışmaları, rekabet durumları ya da sorunları var. Etrafındaki insanlarla çatışma gibi bir sıkıntıları var ve bunu da zamanla çözebileceğini düşünüyor. Zaman içerisinde bu durumu çözdüğünde size gelmesi gerektiğini düşündüğü enerjilerde. Duygularında sezgileri açılmış ve özgürce, artık özgür bir enerjiyle daha rahat, daha sağlıklı, daha güzel düşünebileceğini gösteren enerjilerde. Ve kendisini de bir takım sorunlara karşı da korumaya almış. Duygularını, düşüncelerini, sezgilerini kontrol altında bir koruma içgüdüsüyle kalben bunu saf sevgiyle yüreğinde yaşıyor arkadaşlar. Yani aslında niyeti size gelmek, sizinle saf sevgide, gerçek sevgide birleşmek. Sezgilerinde de bu var zaten. Artık açılmış yani, anlamış, saf sevgide enerjisini, gücünü sizden alıyor. Yolunu, gerçek gelmesi gereken, gitmesi gereken yolunun siz olduğuna karar vermiş ve bir takım dıştan gelen etkenlere karşı da bu duygularını koruma altına almış. Yani o içgüdülerde bir içgüdüyle koruma altına almış. Kararlarına gelince size çok değer verdiği kararlarda, enerjilerde size çok değer veriyor. Ve bu şansının siz olduğunu, sevgisinin dengede, ortalarda, yani bu ilişkiyi bir denge altında tutmaya aydınlanmış, artık bu bilgeliğe varmış. Bunun bu ilişkinin, bu aşkının, sevgisinin, duygularının bir kontrol altına alma kararı almış. Burada da hani koruma içgüdüsüyle yapmış bunu. Kalben koruma içgüdüsüyle size verdiği değeri artık dengelemeye, bu duyguları dengeli bir şekilde alma verme dengesinde korumaya çalışmış. Sizden aldığı değerle, sizden aldığı güçle, enerjiyle kendisini de artık hani belki bir taraf hep veriyordu. Kendisi hep alan taraftı. Siz hep veren taraftınız. Artık bunu dengelemeye karar vermiş. Artık bu ilişkiye şans vermeye karar vermiş ve bunun bilgeliğine, bunun aydınlığına ulaşmış ve bunun da kararını bu şekilde almış. Eylemine gelince, evet, bir takım korkuları var. Bir takım endişeleri var. Burada da hani demiştik, düşüncelerinde duygusuyla düşünceleri, duygusu ve mantığı birbirleriyle çatışıyor. Ya da dış etkenlerle karşı bir çatışma yaşadığı için bazı bu şeyin yaşadığı enerjilerin bir illüzyon olabileceğini düşünüyor. Bu korkularla yüzleşmesi gerektiğini düşünüyor. Sizinle, sizi seviyor. Bir defa bu sizinle bir araya gelmek, size yakın olmak, bu aşkı, bu enerjiyi yaşamak istiyor ama bir korkuları, bir takım korkuları var. Bu korkuları da güçle alakalı. Bu güç ne olabilir? Bu güç maddi sıkıntı olabilir. Bu güç size gelmesini engelleyen kişilere karşı verebileceği güç olabilir. Bu gibi sorunları da zaten söylemiştik düşüncelerinde bunu zamana bıraktığını, zaman içerisinde iyileştirebileceğini düşündüğü enerjiler var. Ama şey olarak, sonuç olarak bir defa sizi seviyor. Sizi gerçekten seviyor. Sizinle bir arada olmak istiyor. İlahi sistemin, sizin kendisi için ilahi sistemden bir şans, bir Allah'ın bir lütfu gibi görüyor. Kararlarında, eylemlerinde de bu olacak. Ama size gelmek istiyor ama dediğim gibi bir takım sorunları var. Önce o sorunları aşması gerekiyor. Önce o sorunları zaman içerisinde, yani sizi seviyor, size gelmek istiyor ama zamana ihtiyacı var. Bu zaman içerisinde bu sıkıntıları, bu sorunları çözebileceğine inanıyor. Yoksa hani sizi seviyor, size değer veriyor, artık sezgilerinde, duygularında farkındalığa varmış, gerçek yolunun, sevgi yolunun size çıktığını, size gelmesi gerektiğini, sizinle mutlu olduğunun farkına varmış.
Saf sevgide, bu sevgisinin gerçek olduğunu, dengelemesi gerektiğini, bunların hepsinin farkına varmış. Ama size gelebilmesi için bazı sorunları aşıp aşması için bir güce ihtiyacı var. Bunu da zaman içerisinde halledebileceğini düşünüyor. Yani kendisine zaman, sizden zaman istiyor. Kendisine zaman verilmesini istiyor. Zamanla da bu sorunları aşabilecek güce sahip. Gerçekten de bunu başaracak ama bunu yapacak. Sadece birazcık zaman diyor. Çünkü bu zaman içerisinde dış etkenlerden gelen sorunlara karşı da sizi de bir korumaya almış. Bir içgüdüleriyle mi diyeyim, dışarıdan gelecek bir takım zararlara karşı düşüncelerinde öyle, yani duygularında öyle hissediyor. Size zarar vermekten korkuyor. O yüzden de bu aşkını, bu sevgisini dış etkenlerden koruma altına almış. Kendisini de sizi de sevgisini de koruyor. O yüzden de sizden zaman istiyor. Bana zaman ver. Zaman içerisinde bu sorunlarımı halledip sana geleceğim diyor. Ama sadece birazcık zaman. Siz ne yapmalısınız? Evet, biz ne yapmalıyız? Bir defa onun sevgisini, benim sevgimi gör diyor. Benim sevgimi gör. Sana olan saf sevgimi gör. Vicdana gel. Vicdana gel, sevgisini görün. Yani sanırım bir takım yanlış anlaşılmalar gibi bir durum olabilir. Seni seviyor ama bunu gösteremiyor olabilir. Yani böyle bir durum içerisinde olabilir. Bunu gösteremiyorum ama zaman içerisinde sen de anlayacaksın, sen de göreceksin, sana da bu sevgimin nasıl olduğunu göstereceğim diyor. Yeter ki benim sevgimi gör. Seni gerçekten seviyorum. İnan bazı sorunlar elimi kolumu bağlıyor. Bu durumlardan kurtulduğum an sana geleceğim. Sen benim sevgimi gör. Endişe etme. Ben sana geleceğim. Biz küçük bir ailenin de ötesinde bir seninle bir mutlu bir aile olacağız. Bir aile kuracağız. Yuvamızı kuracağız. Bir aynı çatı altında birleşeceğiz diyor. Sen endişe etme. Bunları kafana takma diyor. Sen sadece sevgide kal. Benim sevgimi gör diyor. Seni ne kadar sevdiğimi görmeni istiyorum. Yeter ki sadece bana biraz zaman ver. Zamanı gelince endişe etme. Ben sana geleceğim diyor ve biz bir aile olacağız diyor arkadaşlar. Evet, bugünkü Açılımımız da böyleydi. Aklımızdaki kişinin enerjileri bu yönde. Bütün hayrına olsun diyorum. Herkes adına da ben aldım, kabul ettim. Öyle de oldu diyorum. Bence çok güzel bir açılım. Net bir cevaplar, net bir cümleler oldu. Öyle inanıyorum. Herkesin gönlüne göre olsun diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.